Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayırlı pazarlar diliyorum. Yine bugün bu sukulentlerle huzurunuza çıktım. Bir balkon dolusu sukulentler, kaktüsler. Şöyle sevgili dostlar, bunlardan adeta balkonum cennetten bir bahçe gibi. Gerçekten sevgili dostlar. Bakar mısınız? Salon bitkilerim. Bunlar da burada muhteşem oldular. Esinti, rüzgar. Kış boyu tabii ki kapalı ortamda kaldıkları için bunlar da burayı sevdi. Bakar mısınız dostlar? Kılıçlar. Buraya konumlandırdım. Bir süre burada kalacaklar. Arkadaşlar bu kılıçlara güneşi seven bitkiler. Bunlar da burada bir sıkıntı olmaz. Benim burası güneş aldığı için yanma sararma olmaz bu bitkilerimde. Şöyle. Camlı açık olduğu için gündüz kalanşolarım maşallah açıyorlar. Yerdeki sukulentler. Yine bugün dikim yapacağım. Şöyle dikmiştim küçücük. O da orada büyüyor. Yine burada karasulyalarım. Şöyle gidiyorum. Çok güzel büyüyorlar. Gerçekten maşallah dostlarım. Pırıl pırıllar. Dostlarım bugün moralim biraz bozuk. Anlatacağım. Gerçekten bozuk. Bakar mısınız dostlarım? Nasıl güzeller değil mi dostlar? Biraz bana bunda moral oluyor. Bakın dostlarım. Şu küçük kaktüsüm de küçük oldu ama artık büyüdü. Maşallah. Kocaman oldu. Bunu çok seviyorum. Saksısı da kaktüs saksı. 3 yıl önce almıştım saksısını. 2 tane var bundan. Perle kızlarım. Muhteşemler. Ah dostlarım bak. Bu kadar bunca çiçeği dikecek yer bulamıyorum. Koyacak yer bulamıyorum pardon. Şöyle. Bunlar artık toparlıyor. Ay dostlarım bakar mısınız?
Dün video çekip atmadım. Ya dostlarım, bana destek veren dostlarım, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Maalesef 4000 dakika dolmuyor, onu üzülüyorum dostlar. Gerçekten. O yüzden videolarımı uzun tutuyorum. Bana destek veren dostlarım çok, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Onlar da sağ olsun destek veriyor. Tabii ki benim de aynı şekilde onlara desteğim. Ondan bir kuşkum yok ama dostlar, 4000 saat tamamlanmıyor. Ona üzülüyorum. Gerçekten bunca emeğim. Perla Hanım boynunda kolyesiyle, bakar mısınız? Ya bunlar tespihler. Bakın dostlarım. Küçücük bir şey koymuştum. Bir sürü oldu. Dibinde yaşayıp mutlu mesut gidiyorlar. Buradaki yılbaşı. Onda bir sıkıntı yok. Dostlarım, çiçeklerde maşallah sıkıntı yok. Sıkıntı YouTube'da dostlar. Bizleri böyle gerçekten çalıştırıyorlar. Benim gibi çok arkadaşım var. Arkadaşlarım görüyorsunuz. Çekip çekip atıyorum. Bunca bitkiye yetiştiriyorum. Bakın dostlarım, bunu da sizinle beraber budamıştım perlemi. Bugün biraz heyecanlıyım. Moralim de bozuk olduğu için kusuruma bakmayın dostlarım. Mavi tepeşir bitkilerim. Bunları buraya koydum. İpinden bağladım. Şöyle. İp kesen ip değil. Aşortman ipi. Toparlandı. Aslında bunu da değiştirmem lazım ama bakın dostlar. Kendilerini taşıyamıyorlar. Çok sağlıklılar. Gerçekten maşallah kalın kalın oldular. Benim değerli topraklarımdan taşıyamıyorlar. Maşallah. Bakar mısınız? Sonra keserim. Sardunya ailesi. Onlar da muhteşem. Echeveria. Çok güzel pırıl pırıl. Bebek sukulatlar. Büyük başlardan. İki tane burada. Dostlar, bunları sizinle beraber dikmiştim. Bunlar son, son zaman dikmiştim. Maşallah büyüdüler. Bunlardan tabii ki çıkacak. Bunlar böyle toprağa gömülü tarafta çıkıyor dostlar. Toprağa ne kadar gömerseniz o kadar. Bunlar toprağın üstünde oluyor. Normal sukulatlar.
Şöyle. Yine bura perlelerim. Yakında açacak perlelerim. Hatta şuralarından başlamış artık. Bunların tabii ki daha da güzel olacaklar. Maşallah. Bunlar da buraya yakıştı. Demin gördüğünüz küçük kule, küçük şeylerden bunlar oluyor. Tepesi kesilen çiçeğim, perlem. Şurayı da doldurmuştum. 4 tane. Bunlar çelik. Bunlar ayrı arkadaşlar. Dördü de ayrı ayrı. Bakar mısınız maşallah. Dostlarım, bugün bunların birisinden kesim yapacağım. Kesip tepelerini keseceğim. Şuraya toprağını hazırladım. Bu da benim leğen, şöyle yuvarlak. Çöpe atmadım. Altı çatlamış. Bana saksı olacak. Çok da güzel. Toprağım kuru toprak. Şurada da yine benim güzel kaktüslerim. Bakar mısınız fincanlarda? Muhteşemler. Bunları çok seviyorum. Dostlarım, şunları şöyle. Ama hangisi yapacağımı karar veremedim. Bakar mısınız güzelliğime? Bunu görünce mutlu oluyorum. Açıyor orkidem. Nasıl güzel değil mi dostlarım? Bunlar salonda duruyor. Aslında bunları ben buraya koyabilirim ama yer yok. Balkonda duruyor. Karşı rafta. Şöyle kadife gibi çok güzel açtı. Rengi çok güzel. Bakar mısınız? Bir tane açtı bunlar. Bunları ben kış boyu asla sukulentlerimi dostlarım size tavsiye ediyorum. Daldırma tekniği ile hoşur hoşur şeylerinizi, orkideli çiçeklerinizi sulamayın. Bunlar aslında çok bakımları kolay bitkiler. Önceleri bizi zor sanırdık tabii ki. Ben daha önceden hoşur hoşur sulama tekniğiyle orkidelerimi çürüttüm dostlar. Sizlere tavsiyem, fıs fıs yapıyorum. Fıs fıs olması da az bir şey. Kış boyu bunları ben haşlanmış yumurta suyuna suladım. Fıs fısla. Maşallah çok sağlıklı oldu. Görüyorsunuz işte. 4 tane orkidem var. Daha onu açmadı. Başka da bir şey vermiyorum dostlar. Gerçekten vermiyorum. Bunların da bakımları yine kil bilisi, orkide bilisiyle bunlar.
Dostlarım, 4000 dakika olmasına çok üzülüyorum. Bazen zaten bu gidişle bırakacağım. Şöyle dostlar, 4000 olmasına 400 dakika duruyor. Ne ilerliyor ne geriliyor. Bilirsiniz, videolarımı uzun tutuyorum. İzleyen dostlarım var. Onlara hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Onlara lafım yok. Ama bu YouTube bizleri gerçekten uğraştırıyor. Gece gündüz stresten şekerim çıkıyor, tansiyonum çıkıyor dostlar. Şimdiki aklım olsa buraya hiç girmezdim. İnanın girmezdim. Burası girilecek yer değil. Belki bana dersiniz neden değil. Ya dostlarım, uğraşıyorum, uğraşıyorum. Benim gibi çok dostlar vardır tabii ki. Onları bilemem. Orada buradan selamlar. Herkes uğraşıyor. Ama 4000 dakika bir türlü dolmuyor dostlar. Geçen 3 gün öncesi canlı yayın yaptım. Sağ olsun bana dostlar yardım ettiler, geldiler. Ne ilerleme olmuş ne gerileme. Öyle duruyor. Hatta biraz çıkmışmış, tekrar aşağı düşmüş dostlarım. Hiç bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Moralim o yüzden çok bozuk. Ya dostlar şöyle. Burada çok vakit harcıyor insan. İnsanın gerçekten sinirlerim bozuldu. Uğraş uğraş gece gündüz çekip atıyorum. Bunca bitkiyi dikiyorum. Kendim yetiştiriyorum. Doğal bilgiler veriyorum. Ama ne kadar doğal bilgiler verirsem vereyim bir türlü durduğum yerde duruyorum. Gerçekten bu gidişle kapatacağım. Bugün short çektim bir sürü. Short istiyor. Onları da ben hiç sevmiyorum arkadaşlar o shortları. Gerçekten o kısa videoları. Ondan çokmuş. Onu çekmem gerekiyormuş. Dostlarım şöyle deyip şuradan Bismillah deyip şu güzel kızlarımı keseceğim ama nasıl keseceğimi de kıyamıyorum. İnanın kıyamıyorum. Bismillahirrahmanirrahim deyip şuradan şöyle bakın dostlar. Görünüyor mu bilmiyorum. Bismillah. Şuradan bakın dostlar. Bunlardan da bebek olur. İncitmeden aldım. Bismillahirrahmanirrahim. Şuradan şöyle dostlar. Ya dostlarım, buranın yüzüne insan, sadece ben değilim. Yanlış anlamayın lütfen. İşlerimizi aksatıyoruz. Strese giriyoruz. Yap yap dur. Hiç de bir gelişme olmasın. Bir de bana diyor ki YouTube dostlar, iyi gidiyorsun, iyi gidiyorsun, sakın da kapatma. Nereden iyi gidiyorum ki? Hiç de iyi gitmiyorum. Benden dalga geçer gibi bizlerden iyi gidiyorsun, iyi gidiyorsun. Bakın dostlarım.
Bunları buradan aldım. Bunları neden aldım? Buradan kesmek için. Bakın dostlar. Bismillahirrahmanirrahim deyip şuradan şöyle. Ah kızım, özür dilerim. Üzülüyorum ama bunu da yapmak zorundayım. Gördünüz mü dostlar? Krasulya, çok güzel krasulya. Bunu şimdi şuraya Bismillah deyip şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Kuru toprağa. Dostlar heyecan yaptım. Gerçekten üzgünüm, moralim bozuk. Şuraya parmağımı şey yapıp şöyle bakın dostlarım, buraya oturtturdum. Maşallah. Şimdi yine gerçekten üzülüyorum, kıyamıyorum. Bunları çok seviyorum dostlar. Perlelerinden bunları çok seviyorum. Bu arada elimde yaşlanmış artık. Gerçekten elimde çıkıyor. Olsun, ne yapayım dostlar. Tabii ki yaşlanıyoruz. 54-55 yaşındayım. Yaşımı da saklamıyorum. Hiçbir şeyimi saklamıyorum. Doğalım. Şuradan şöyle kesiyorum. Bakın dostlarım. Şöyle bir tarafa şey yapıyorum. Bunlar çok sağlıklı. Bu yapraklar kırılmadı. Bunları da kuru toprağa koyacağım. Buradan bebekler olacak. Bir sürü nasip olsa. Ya dostlarım, ben bu bitkileri yapıyorum ediyorum ama hiç de kolay değil. Gerçekten kolay değil. Şuradan yine Bismillah deyip Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bıçağımdan. Ah canım. Bakar mısınız? Maşallah. Tombik kızıma. Yine şöyle. Bu da benim kendi toprağım. Önceden kompostlaşmış toprağım dostlarım. Bunu da buraya oturtturdum. Acaba bir tane keseyim mi diye bakıyorum ama şuradan bir tane daha kesmek istiyorum. Madem yaptım, tam olsun. Şuralarından. Hep aynı güne koparıyorum ki incitmeden.
Dostlar, bu YouTube bizleri çalıştırıyor, çalıştırıyor. Hiç emeklerimizin karşılığını alamıyoruz. Ben kendi adıma konuşuyorum. Gerçekten alamıyoruz. Ben böyle olacağını bilsem asla girmezdim dostlarım. Gerçekten girmezdim. Ama emeğime üzülüyorum. Onca emek. Şuradan çiçek açmıştı bu. Çiçeğinin şeyi olsun. Onu şimdi almayacağım. Şuraya. Bu bitkiler çok sağlıklı bitkiler. Gerçekten çok sağlıklı bitkiler. Maşallah taş gibiler. Bakın dostlar. Buradan geçen yıl budamıştım. Daha bir sene olmadı tabii ki. Bakın budadığım yerden 3 tane olmuş. 4 tane bitkim olmuş. Bir tane buradan olmuş yandan. Diyorum ya, bu bitkiler çok bereketli bitkiler. Bir tane daha kesmek istiyorum. Bu kızımı dokunmayacağım. Bunu isteyen olsa gönderirim. Şey bozulmasın. Şöyle. Bunu da aynı şekilde buradan kesiyorum. Bakın dostlarım. Kuru suylarımı şuradan. Bunu da aynı şekilde. 4 tane tepe çileği oldu. 1, 2, 3, 4. Bunları buraya kuru toprağa diktim. Bunları tutana kadar su vermem. Neden vermem söyleyeyim. Şimdi bunlara su verirsem çürüme olur. Ben bitkilerime tarçın kullanmıyorum. Hiçbir sukulentime tarçın kullanmıyorum dostlar. Yarısını da dikip sularından normalde bunlar çiçek açacakmış. Görüyor musunuz? Normalde bunlar doğuda yetişen bitkiler. Tarçını nereden bulup sürecek bitkiler dostlarım. İnanın bana çok düzgün bilgiler veriyorum. Hatta şunları da şuralara toprağa koyuyorum. Buradan da bana bebek sukulentler olacak. Şöyle tabii ki çilenince buradan artık bahar geldi. Bitki dikim ayı şöyle. Tabii ki artık kış gibi olmuyor.
Şuraya şöyle koyuyorum dostlarım. Bunlar bakar mısınız? Yaprakları su barındıran bitkiler. Çok suya ihtiyaç duymuyor. Bakın dostlar. İşte bu bebeklerden şöyle bunlar oluyor koca kocaman. Bakın dostlarım. Bunları ben böyle üretiyorum ama maalesef üzülüyorum. Gerçekten üzülüyorum. Bu gidişle kapatmayı da düşünüyorum. Şöyle birkaç gün daha bakalım deneyeceğim dostlarım. Olmuyorsa kapatacağım. Short video çokmuş dostlar. Short. Bu kısa videolar var ya, shortlar. 10.000 tane onu yapmak gerekiyormuş. Ne demek ya 10.000 tane? Daha benim 250 tane var. Gerçekten bu YouTube bizlere çok zorluk çıkartıyor. Bizler de işte böyle uğraşıyorsunuz dostlar. Gerçekten uğraşıyoruz. Uğraşmaktan başka. Neyse dostlarım, hayırlısı olsun. Buraya 4 tane sukulentimi diktim. Karasulyalarımı. Bunlar tepeleri kesilen sukulentler. Bunlara ben hiç tarçın koymayacağım. Bu zamana kadar hiç bitkime tarçın koymadım dostlar. Neden koymadım dostlar? Daha önceleri denediğim için şeyde denedim dostlar. Bu orkidelerde denedim. O yüzden bunları da asla tarçın koymayın. Neden koymayın? Çünkü ben o zaman bu YouTube kanalım yoktu. O zaman onlardan baktığım için diyorum. Bitkim çürüttüm. O zaman çok güzel orkidelerim vardı. Bunlara çok su olmaz. 15 günde bir havanın durumuna göre hoşur hoşur üstlerinden koymayın. Az az koyun. Haşlanmış yumurta suyuyla sulayın lütfen. Dillerim sürçüyor, kusura bakmayın. Böyle sizlere güzel güzel çiçekler açsın. Tabii ki de dostlar, direkt bu orkideleri güneş ışığına koymayın. Ben onu da başıma geldi. Koymuştum balkona. Sıcaktan yaprakları yandı. Canım orkidem çöp oldu. Tabii ki dostlar, artık ben elim alıştı. Her şeye insanın tecrübe ede ede. Maşallah. Burada da bebekler. Şöyle güveç kapta. Bunlar da güzel oluyor. Bana her şey saksı oluyor. Gerçekten saksı oluyor. Muhteşemler. Tabii ki bunları da bir yere koyacağım. Yer bulamıyorum. Şunların. Dostlar bunları şey koymuyorum. Toprağa gömüyorum ben. Toprağın üstünde bunlar bebek oluyor. Gerçekten bebek oluyor.
Hatta şunları da koyacağım. Büyük bardaklarıma. Bunlar porselen. Bakın dostlar, bu porselen olduğu için normalde bunlar aynı cins, üreyen cinslerden. Bu yaylım olduğu için yavrusu olmuş. Bu da böyle gidiyor. Bakın dostlar. Bana dersiniz belki birini bırakıyorsun, birine geçiyorsun. Ne yapayım dostlarım? Doğaçlama gidiyor işte. Çünkü aklıma geldikçe düzgün bilgiler vermek amaçlı. Bundan ama onun bardağı porselen olduğu için, dar olduğu için baş yukarı büyüyor. O da güzel oluyor öyle. Bunlar da tombik tombik. Bunlar hep aynı aile. Dostlarım kusuruma bakmayın. Biraz uzun tutuyorum. Saatlerim dolması için ama bir türlü olmuyor. Gerçekten. Bana destek veren dostlarım hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Dün Satiye Ortakçı arkadaşımız var dostlar. Onun da kanalına gidin. O arkadaşımız şeker hastası, pil hastası olmuş. Buradan geçmiş olsun. Karabük'te duruyor. Onun da güzel kanalı var. Ona da yardımcı olalım lütfen. Destek verelim. Kanalına gidelim. O kardeşimiz, bacımız herkese gidiyor. Gerçekten gidiyor. Çok çok iyi bir hanımefendi. Ona da Allah şifalar versin. O hemşerimize, kardeşimize, onun da kanalına gidelim. Gerçekten dostlar, birbirimize destek olmayınca hiçbir şey olmuyor. Bilmiyorum dostlarım, hayırlısı olsun. Bu gece Ramazan artık hayırlısıyla geldi, hoş gelmiş, sefalar gelmiş. Tabii ki insan mutlu oluyor. Oruca kalkacak, nasip kalkacağız. Nasip olsa teravih artık başlıyor. İnşallah akşam ben de nasip olsa gideceğim. Tabii ki artık Ramazan ayı olduğu için buralara çok fazla giremem. Mukabeleye giderim nasip olsa. Teravihlere giderim. Arkadaşlar bu dünyada ne yaparsak ahiretimize o. Tabii ki buranın faydası bizlere olmayacak. Onu da biliyorum. Bu çiçeğin gerçekten, tabii seviyorum ediyorum ama bu YouTube alemi zor. Gerçekten çok zor. Bir elin burada olacak, bir gözün burada olacak. Allah hakkımızda kolaylık versin, bizlere yardım etsin. Allah tuttuğumuz oruçlarımızı kabul eylesin. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Görüşmek dileğiyle. Hayırlı pazarlar diliyorum. Allah'a emanet olunuz.